Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle elmalı kurabiye yapacağız. Ee, kavrulmuş unlu elmalı kurabiye.
Evet.
Ee, unumuzu kavurup soğutuyoruz.
Ya
Yalnız dikkatli kavurun, yakmayın unu. Evet, şimdi burada malzemelerimiz için yüz elli e, gram erimiş, odası ısısında erimiş margarinimiz. Bir yemek kaşığı yoğurdumuz, yarım çay bardağı pudra şekerimiz ilave ediyoruz ve şöyle temizleyelim iyice bardağımızı. Yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Evet, şimdi öncelikle bu malzemelerimizi bir karıştırıyoruz. Birbirine şöyle bir yediriyoruz. Kavrulmuş unumuz kurabiyemize çok güzel bir aroma veriyor, tat veriyor. Evet, şimdi şekerli vanilimizi ilave ediyoruz. Ve bir su bardağı kavrulmuş unumuzu ilave ediyoruz. Bu arada unumuzu kavurduktan sonra soğutuyoruz tabii ki. Şimdi, şimdi iki buçuk üç su bardağı kadar da beyaz unumuzu ilave edip üzerine kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Evet, şöyle bir yediriyoruz unumuzu. Bu arada unumuzu kontrollü ilave edin lütfen. Evet, şimdi yoğurmaya başlıyoruz. Evet, şimdi hamurumuzu yoğurduk. Bakın. Şimdi iki bezeye ayırdık. Hamurumuz biraz kırılgan bir yapıda. Açarken dikkat edelim. Şimdi ben bunu e, üzerine yağlı kağıt koyarak açmak istiyorum. Çünkü biraz zor bir açılım olacak. Bastırmadan hafif bir şekilde açıyoruz hamurumuzu.
Şimdi e, kenarlarından alıyoruz. Kare formu veriyoruz. Şöyle bir kare dikdörtgen elde ediyoruz. Şimdi ben bu içe doğru şöyle çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi çok e, kırılgan bir hamurumuz var. Onun için dikkatli hareket ediyoruz. Bu parçaları daha sonra değerlendiriyoruz yine. Tekrar tekrar açıyoruz. Şöyle şöyle birazcık düzleyelim. Şöyle boylamasına kesiyoruz. Arkadaşlar. Ee, şöyle de elmalı içimizi harcaladık, ha, hazırladık. Hmm, ben burada üç tane elma kullandım. dört kaşık şeker, dört yemek kaşığı, bir çay kaşığı tarçın, içine biraz da ceviz karıştırdım, koydum. Şimdi bu aşamamız biraz zorluyor arkadaşlar. Katlama aşaması. Şimdi içimizi şöyle koyuyoruz. Şimdi bıçak yardımıyla katlamaya çalışıyoruz. Çünkü söylediğim gibi gerçekten çok kırılgan bir yapıya sahip. Şöyle keselim isterseniz. Bu aşaması şöyle bıçağın yüzüyle düzleştire düzleştire şu şekil. Şöyle elimize de sıkarsak şöyle kurtarıyoruz. Şöyle tepsimize diziyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi ikinciyi yapıyoruz. Ee, Bıçağımızı düzleştire düzleştire. Evet. Çıkartıyoruz. Şöyle elimizle yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şöyle yaptığımız zaman hamurumuz. Evet, bu şekilde kurabiyelerimize devam ediyoruz. Kurabiyelerimiz tamamlandı arkadaşlar. Şimdi kurabiyelerimizi yüz yetmiş yüz seksen derece arası alt üst ayarda pişirmeye gönderiyoruz. Evet, e, görmüş olduğunuz gibi e, biraz yapımı uğraştırıcı oluyor ama inanın ki tadı süper oluyor. Kurabiyeyi kavrulmuş unun vermiş olduğu o lezzet, o aroma gerçekten harika oluyor. Şimdi kurabiyelerimizi pişirmek üzere fırına gönderiyoruz. Kurabiyelerimiz piştiler. Ee, e, görmüş olduğunuz gibi şöyle altınlar gibi kızardı, bakın. Şimdi üzerini çok fazla kızartmıyoruz. Altının kızarması yeterli. Üzerinin de şöyle bakın, soğudukça o kendisi çekiyor zaten. Evet, şimdi kurabiyelerimizi soğumaya bırakıyoruz. Daha sonra üzerine pudra şekeri serpip servis yapacağız. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kurabiyelerimiz soğudu. Pudra şekerlerini de üzerlerine serptik ve e, servis edilmek için kurabiyelerimiz hazır. Gerçekten de çok nefis, çok lezzetli bir kurabiye oldu. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Bakın iç yapısı gerçekten harika. Şu şekilde göstereyim şöyle. Evet. Tarifimi beğendiyseniz arkadaşlar beğeni, beğenilerinizi bekliyorum. Ee, kanalıma abone olmanızı, kanalıma destek olmanızı bekliyorum. Bir dahaki tarifimizde buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.